Anne, beni gece sahura kaldıracaksın değil mi? Çünkü ben de oruç tutmak istiyorum. Hayatımda hiç tam gün oruç tutmadım. Hep yarım, hep yarım. Hep tekne orucu tuttum. Bir kere de vapur olsun. Vapur ne alaka şimdi ya? Tabii ki kızım, seni kaldıracağım, ablanı da kaldıracağım. Hepiniz uyanacaksınız. Ama anne bu çok önemli bak, beni uyandırıp uyandırmaman. Tamam çocuğum, söz seni uyandıracağım. Benim çok uykum geldi. Artık uyusak mı diyorum. Haklısın kızım. Sahura iki saatten az kaldı. Anca uyursunuz. Ben uyudum bile. Ben de uyuyorum, ne var ki? İyi geceler çocuklar. Sahur vakti görüşürüz. İyi geceler anne. Evet anne, iyi geceler. Sahur sofrasını kurdum. Şimdi gidip çocukları çağırayım. Çocuklar kalkın bakalım, sahur yapacağız. Çocuklar, biz sizinle dün, dün akşam ne konuşmuştuk? Hemen unuttunuz mu yoksa? Hadi kalkın. Hmm, evet anne, ben hatırladım. Aslı sen de kalk kızım. Ne rüyalar görüyorum acaba ben? Kızım hadi sen kalk bari. Hmm, çok uykum var ama sahur yapacağız. Evet kızım. Kızım sen kardeşini uyandır, ben gidip babanızı uyandıracağım. Anne, ben babamı uyandırayım. Biliyorsun Aslı uyanmaz. Kızım uğraştırma beni. Eyvah, fırında ekmekler vardı. Aslı, ilk ve son kez söylüyorum. Sahur yapacağız. Geliyorsan gel. Ben öyle annem gibi ısrar edemem. Git başımdan ya, ne sahuru? Ben şu an prensesim, rüyamı bölme. Gelmeyeceğini biliyordum. Benden günah gitti. Kızım kardeşin nerede? Anne o kalkmadı. Neyse o birazdan gelir. Gelmezse de kendi bilir zaten, pazar günü tutar. Beni niye uyandırmıyorsunuz? Ben size demedim mi beni uyandırın diye?
Allah razı olsun. Davulcunun sesine uyandım ben. E biz sana o kadar seslendik gelmedin. Ta iki sokak ötedeki davulcunun sesine mi uyandın? Hadi kızım sen de gel. Şu an gerçi arkamı dönüyorum, sana bakmıyorum. Çok anlaşılmıyor olabilir kime dediğim ama. Neyse sen beni anladın, gel. Hop. Hadi çocuklar yiyin. İmsa yarım saatten az kaldı. Anne bir şey soracağım ya. Sor kızım. Annem şimdi ben geçen sene, önceki senelerde hep tekne orucu tutuyordum ya. Sabahtan öğlene kadar bir oruç, ondan sonra bir iftar, ondan sonra akşamdan akşama kadar da bir oruç tutuyordum ya hani. Ee kızım ne olmuş? Neden ben öyle tutuyordum ki? Çünkü kızım sen o zaman küçüktün. Şu an sekiz yaşındasın ama o zaman yedi, altı ve beş yaşındaydın. Şimdi büyüdüğün için böyle oruç tutabilirsin. Hmm, anladım. Oh, ben çok güzel doydum. Siz de hızlı yiyin, imsa az kaldı. Son kez sularınızı için. Ben gidip bir elimi yüzümü yıkayayım. Ben doydum anne. Ellerine sağlık, çok güzeldi. Afiyet olsun kızım. Ben de doydum anne, ellerine sağlık. Hepinize afiyet olsun. Anne şimdi ben sana birkaç soru soracağım. Tabii kızım, sorabilirsin. Tükürük yutmak orucu bozar mı? Susadığımda ağzıma su alıp çalkalasam ama yutmadan geri tükürürsem ne olur? Sakız çiğnesem orucum bozulur mu? Kızım ilk başta şunu söyleyeyim. Eğer bilmeden unutarak yemek yersen veya su içersen orucun bozulmaz. Aromasız dahi olsa sakız çiğnersen orucun bozulur. Nasıl anne ya? Sakız çiğnemek orucu bozar diyorsun, yemek yemek bozmaz diyorsun. Ah kardeşim, öyle mi dedi annem? Seninle çok işimiz var. Çocuklar ezan okunuyor, hadi artık bu saatten sonra iftara kadar yemek içmek yok ona göre. Ben dayanırım ama tabii ki Alya'yı bilemem. Ben de dayanırım, ne var ki? Şimdi yataklara gidelim çocuklar. Dup du dup du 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 du. Tamam anne. İyi geceler.
İyi geceler herkese. Ay tek kaldım ya. Neyse ben de şu sofrayı toplayayım bari.
Ay ben bugün orucum. Abla kalk abla. Abla. Abla Nazlı abla. Hadi kalk.
Ya git başımdan Aslı ya. Niye kalkıyorum ben?
Abla, unuttun mu yoksa biz bugün orucuz.
Ne olmuş yani? Tamam işte uyuyamaz mıyım, yasak mı?
Tamam tamam, geri uyuyabilirsin ama bari ezana kaç saat kaldı onu söyle. Çok acıktım.
Saat şu anda dokuz buçuk olduğuna göre hmm, ezana tam on bir buçuk saat kalmış.
Ne? Bir buçuk saat mi? Zaman nasıl geçti hiç anlamadım bile.
On bir buçuk saat. On bir buçuk saat. Nasıl dayanacağım ben o kadar? Çok acıktım, çok susadım. Yemek yiyeli kaç saat oldu? Ne acıkması, ne susaması. Bir git içeride televizyon filan izle. Belki zaman daha hızlı geçer. Tamam. Sen de uyumana devam edersin. Uyku mu bıraktın ki uyumaya devam edeyim? Neyse, ben yorganı üstüme çeker yine uyurum.
Sabahları da televizyonda hiçbir şey olmuyor ki. Çok acıktım, çok susadım, çok sıkıldım.
Kızım, sana bir haberim var.
Ne haberi ya?
Arkadaşım Buse geldi. Evlerine davet ediyor seni. İstersen gidebilirsin.
Gerçekten mi?
Evet kızım. Gidebilirsin istersen.
Tamam anne, ben gidiyorum o zaman, görüşürüz.
<laughs>
Ne iyi oldu bize geldiğin. Ben de evde çok sıkılıyordum. Aynen öyle, ben de evde çok sıkılıyordum.
Hadi artık yiyelim şunları, çok güzel görünüyorlar. Dur kız, dalma öyle. <laughs> Amma acıkmışım. Biraz da su içeyim.
En sevdiğim meyve muz. Çok güzel. <gasps> Ben bugün oruçtum. Ne? O kadar saat boşuna tuttum. Hepsi boşa gitti. Orucum bozuldu. <laughs> Neyse, bari son kez şu havucu yiyeyim. Dur dur, sakın yeme. Anne. Efendim kızım, ne oldu? Niye bağırıyorsun? Anne, Aslı oruçmuş ama unutarak muz yedi. Ne olacak şimdi? Üstüne üstüne su içti. Benden çok fazla yedi. Ne olacak şimdi? Orucu bozuldu mu? Hiçbir şey olmayacak kızım. Orucuna kaldığı yerden devam edecek. Ama nasıl? Ben bir kere bozdum ki. Yani bir kere yemek yedim. Nasıl devam edecek orucum? Çocuklar, eğer oruçluyken unutarak bir tabak yemek yeseniz ve üç bardak ayran içseniz, su içseniz hiçbir şey olmaz. Ama unutarak yediğiniz yerken oruç olduğunuz aklınıza geldiği an hemen o yemeği bırakmanız gerekir. Yani Aslı'nın orucu bozulmadı. Oley, çok mutluyum. O kadar tuttuğum boşa gitmedi demek. Ee, oruçlarınız nasıldı bakalım? Benimki çok güzel geçti baba. Tabii ki acıktığım zamanlarda oldu ama hissetmemeye çalıştım. Aslı, senin nasıl geçti bakalım? Ee, şey, aslında doğruyu söylemek gerekirse... Şey, hani anne Buse gelmişti, ben onlara gitmiştim ya. Şey, e, orada Ayşe teyze birkaç e, bir şey koydu. Azıcık ondan yedim. Ama unutarak yemiştim. Oo, bakıyorum boğazın durmamış. Bir gün olduğu için senin için biraz zor olmuş olabilir. Unutma, unutmuş olman çok normal. Evet kızım, ama tabii ki unutarak yediğin için orucun bozulmuyor. Evet anne.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hadi afiyet olsun. Ezan okunuyor.
Allah.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
<laughs>